Şimdi deri üzerine baskı yapıyoruz. Deneme yapıyoruz. Bu beyaz deri. Suni deri mi bu?
Evet abi.
Suni deri.
Şu balığın şurasını alalım.
Baskıyı üzerine koyuyoruz. Balık büyük geldi.
Var abi bunu.
Suni derimiz bu. Böyle tabaka halinde almış arkadaş.
Şunları bir fikseleyelim.
Biraz soğuması lazım. Soğuduktan sonra çıkaracağız.
Bunları fikseleyeceğiz abi.
Şimdi şunun denemesini yapayım.
Çıkart çıkart, çok oldu. Tamam.
Heh.
Git. Yalan olmuştur değil mi? Aynen bak, yalan ettik. Yalan oldu. Çok bekledik.
Normalde bu 15 saniye bekliyor. Kaç saniye beklemek lazım?
Yok ama bu fix yok, yine kötü olmadı ya fikselemek için, değil mi?
Yok ya, iyi iyi.
Kendine geldi tamam.
15 saniye bekliyoruz. Bu da 15 saniye beklemedi mi?
Hayır, fikselemek için abi.
Ha, ikinci. Normal baskı 15 saniye. Bir de buna fikse yapıyoruz. Fikse demek yani direncini arttırıyor. Yapışma direncini arttırıyor. Kumaşlarda yıkama direncini arttırıyor.
Bir daha şunu bir fikse.
O da bir 5-10 saniye falan işte.
Şunu da fikse.
3 saniye de olsa olur fiksede. O şöyle.
Okey mi?
He tamam.
Bu mu?
He o. Altına üstüne fırın kağıdı koyuyoruz. Deridir. Böyle yapışabilir. Yapışsa da çıkıyor da.
Diğeri nerede?
İzi çıkıyor şeye.
Diğeri nerede? O mu?
Şu.
Bu fikselenmedi değil mi? Ha bu basılmadı da daha.
Yok, fikselenmedi.
Sen bunları ne yapacaksın?
Abi işte bir takım projeler var cüzdan müzdan.
Senin projelerin var.
He?
Projelerin.
Evet.
Müşteri mi istiyor?
Yo, ben kendime yaptım abi ya.
Anladım. Ortaya bak, aşağıya bak.
Ha, bu mu?
Böyle DTF baskı yapıyoruz, tişört baskı yapıyoruz. Deriye de baskı yapılıyor. Hediyelik eşyalar da var. Ulaşmak isterseniz telefon numarası bu. Denemelerimiz burada. Sıcak hala. Bu çıkmış hali bak böyle. Yani baskı yapılmış hali. Şu da ikincisi. Bu ikinci fiksesi biraz fazla kalmış. Ama yine fena olmamış. Fikse yani ikinci baskı oluyor. Sağlamlaştırıcı baskı. Gayet güzel. Bu suni deri arkadaşlar. Ha bu branda, bu suni deri. Bu yumuşak branda, ona da baskı oluyor. Bu suni deri, dokularını görebilirsiniz. Bu da suni deri. Biraz sert bu. Bu yumuşak olan. Bir de brandamız var. Bakayım ona.
En iyisi bu.
Şimdi fiksesini yapacağız. 1, 2, 3. Gayet güzel oldu. Deri baskı yaptırmak isterseniz bana ulaşın arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz, telefon edebilirsiniz.